Sanatsal aktivitelerin, tiyatro, sinema gösterilerinin, konser gibi etkinliklerin kapalı gişe gerçekleşmesini çok duyduk. Popüler sanatçılar, oyunlar ve filmlerin dinleyicisi ve izleyicisi çoktur. Spor müsabakalarında da benzer görüntülere rastlanabilir. Ancak 3. Lig'deki takımların 45 bine yakın seyirci ile kendi sahasında maça çıkması eşine ender rastlanılacak bir durumdur. Bursaspor, dün Türk spor tarihine geçen bir seyirci rekoruna imza attı. Hak etmediği bir lig kategorisinden sıyrılmak için güçlü bir takım kuran Bursaspor'un, sezonun kendi sahasındaki ilk maçı olan Tokat Belediye Plevnespor müsabakasına tribünleri komple dolmuş biçimde çıktı. Derbiler hariç Süper Lig takımlarının bile dolduramadığı statları düşündüğümüzde bu durum Bursaspor açısından da zor gerçekleşecek bir başarıydı. Takımı borç sarmalından kurtarmak ve olması gereken lige çıkarmak için çabalayan yeni yönetimin çağrısına Bursalılar ve Bursasporlular duyarsız kalmadı. On binlerce taraftar Tokat maçında 100. yıl Atatürk Stadını doldurarak takımına sahip çıktı. Bundan sonra da Bursaspor'un evindeki tüm maçları böyle olmalı. Rekor sayıda kombine bilet satışıyla da Süper Lig takımlarını geride bırakan Bursaspor'un iç ve dışa saha galibiyetleri arka arkaya geldiğinde tribünlerin hiç boş kalmayacağına inanıyoruz. Bursaspor'un 3. Ligin değil Süper Lig'in takımı olduğunu dünya aleme göstermek böyle olsa gerek. Bursaspor, bu sezon kenetlenerek önce 3. Ligi terk edecek, İnşallah 2 yıl sonra da olması gerektiği hedefe ulaşacak. Biz buna inanıyoruz. Şehrin yeniden kenetlenmesine yol açan bu tablonun sezon sonunda şampiyonlukla taçlanması en büyük temennimiz. Gelecek yıl STK'lar daha çok bu işin içinde olmalı. Kentimizde 3 gündür devam eden 3. Bursa Gastronomi Festivali NDE'de gördük ki, şehir bu işin içine dahil edildiğinde tablo daha bir başka oluyor. Bu yıl festivali Merinos Park'ın daha geniş alanlarına yayan Büyükşehir Belediyesi, zengin etkinliklerde dolu bir program gerçekleştirdi. Gastronomi ve damak tadı alanında marka firmalarımızın yanı sıra ilimizdeki sivil toplum örgütlerinin de festivalde yer aldıklarını görmek sevindiriciydi. Özellikle kadın kooperatifleri ve STK'larına özel bir önem verilmesini olumlu buluyoruz. Onlara maddi anlamda da katkı sağlanmış oldu. Seneye bu işin içine şehrimizde faaliyet gösteren 17 ilçemizdeki köy dernekleri de katılmalı. Onlara parkın ayrı bir bölgesinde, Kırsal Lezzetler adıyla ücretsiz standlar tahsis edilmeli. Biz biliyoruz ki, o derneklerin birçoğu üniversite öğrencilerine burs veriyorlar. Festival sayesinde köy çocuklarına burs kaynağı elde etmiş olurlar. Böylece kırsaldaki lezzetler, ürünler şehirdeki halka da tattırılmış olur. Organizasyon komitesinin bunu şimdiden ajandasına not etmesinde Bursa için yarar görüyoruz. Festivalin katılımcı sayısı açıklandığında bu yıl yeni bir rekora imza atıldığı da görülecektir. Önceki dönemde başlatılmış bir projeyi, siyasi saik gütmeden Bursa için devam ettiren Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey ve ekibini de tebrik ediyoruz.
Altı parmak dönüşümü Çin sevindiren işbirliği hazırlıklarını önceki dönem yönetimi başlatmıştı. Bursa'nın merkezinde yenilenmeyi bekleyen büyük bir çöküntü adasını daha ortadan kaldıracak dönüşüm işbirliği için taraflar protokol aşamasına gelmiş. Dün Büyükşehir Belediyesi, neden gelen davetten anladık ki, Altıparmak Çarşamba arasındaki mahalleleri kapsayan bölgeyle ilgili işbirliği protokolü bugün imzalanacak. Büyükşehir Belediyesi, öncülüğünde Osman Gazi Belediyesi, Akademik Odalar ve Bursa Kent Konseyi'nin de yer aldığı işbirliği protokolü bu akşam Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde imza altına alınıyor. İşin içine akademik odalarımızın, Kent Konseyi'nin ve daha evvel olmayan Osman Gazi Belediyesi'nin katılmasını önemsiyoruz. Bu sütunlardan çokça yazdık çizdik, okur iletilerine yer verdik. Soğanlı'daki kötü emsal gibi bölgede mülkü olan hemşerilerimizi başka yere göçe zorlamadan, ellerindeki ata yadigarı malları gasp edilmeden semti yeniden ayağa kaldıracak bir formül bulunmalı. Üstelik, bu yapılırken, dayatmadan bölge halkının istekleri de dikkatte alınarak bir çözüm üretilmeli. Bunun için Yıldırım Belediyesi, neden de destek alınabilir. Çünkü, oradaki kentsel dönüşüm projelerinde %100'leri bulan mülk sahibi onayının da alındığı biliniyor. Bursa'nın sıkıntılı bir bölgesi için çok taraflı bir çalışma için harekete geçilmesini önemsiyoruz. Şimdiden Bursa, ya hayırlı olsun. Umarız, şehir ve ilgili herkes bu işten kazançlı çıkar.